Türk kahvesi artık Avrupa Birliği'nde geleneksel ürün adı olarak tescillendi. Ama bizim bu kahveyle olan ilişkimiz beş yüz yıl öncesine dayanıyor.
Sümbül, inanmayacaksın ama hiç aklımdan çıkmadı şu kahve. Tadı hala damağımda.
Kahvenin Osmanlı'ya giriş hikayesi de en az tadı kadar ilginç. Muhteşem Yüzyıl dizisi de bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor bence. Sümbül Ağa bir gün yeni keşfettiği bu acı kokulu içeceği Hürrem Sultan'a getiriyor. Hürrem Sultan bir yudum alıyor ve sarayda yeni bir dönem başlıyor.
Kokusu söylediğin gibi hali hoş.
Sümbül getirdi. Çekirdekleri ta Yemen'den geliyormuş.
Bu kahve ne menen bir şeyse iyi tetkik etmek lazım. Caiz midir değil midir diye Ebu Suud Efendi bir danışmak icap eder.
Kahve kısa sürede saray rutinine dönüşüyor. Sultan Süleyman kokusunu beğeniyor ama yine de bu içeceğe ihtiyatlı yaklaşıyor. Yani kahve daha o zaman bile bir tartışma konusu.
Sümbülhane. Çok güzel oldu ağam.
Sümbül Ağa bin beş yüzlerin ilk Starbucks'ını açıyor. Herkes de bir merakla geliyor ama ilk etapta kahve halkın pek damak tadına uymuyor.
Acı bu ağam. Yok ağam. Sen vazgeç bu sevdadan. Kimse ağzına sürmez bunu.
Halk Hürrem Sultan'ın kahveyi çok sevdiğini öğreniyor ve kahve birden saray şerbeti haline geliyor.
Saray şerbeti mübarek, saray.
Aslında hiç fena değil. İçtikçe alışıyor insan.
Osmanlı'nın ilk influencer marketing hamlesi Hürrem Sultan diyebiliriz.
Hürrem Sultanımız kahve sipariş ettiler.
Aslında herkes kahve içmese de sohbet etmek için halk bir araya gelmiş oluyor.
Muhabbete gelmişler ağam. Sabah beri kahve bahane, muhabbet şahane deyip duruyor.
Böylece kahve bir ritüel, bir kültür, hatta bir fincanı kırk yıl hatır bırakan bir miras haline geliyor.
Ay maşallah. Oy maşallah, oy maşallah.